Oxijen TV ekranlarından iyi akşamlar, merhabalar efendim. Saatler 19'u gösteriyor. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, Sağlık Bakanlığı ve Koronavirüs Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri göz önünde bulundurularak dün toplanan Cumhurbaşkanlığı kabinesinde alınan kararlar doğrultusunda İçişleri Bakanlığı 81 il valiliğine tedbirlerin gözden geçirilmesi konulu bir genelge gönderdi. İçişleri Bakanlığı 81 il valiliğine tedbirlerin gözden geçirilmesi konulu bir genelge gönderdi. Genelgeye göre yeni bir karar alınıncaya kadar illerin risk grupları değiştirildi. Yeni risk gruplarına göre Düzce çok yüksek risk grubunda 58 il arasında yer aldı. Daha önceki genelgelerle risk gruplarına göre düzenlenen hafta içi ve hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamaları yeniden düzenlendi. Buna göre hafta içi 21.05 saatleri arasında tüm Türkiye'de sokağa çıkma kısıtlaması uygulamasına devam edilecek. Hafta sonlarında düşük ve orta risk grubunda yer alan illerde hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması hafta içinde olduğu gibi 21.05 saatleri arasında uygulanacak. Sokağa çıkma kısıtlamasının uygulama biçimine göre cumartesi veya pazar günü market, bakkal, manav, kasap, kuru yemişçiler ve çiçekçiler 10-17 saatleri arasında açık olacak. Cumartesi ve pazar günü ekmek üretiminin yapıldığı fırın ve unlu mamul ruhsatlı işyerleriyle bu işyerlerinin sadece ekmek satan bayileri açık olacak. Lokanta, restoran, pastane ve tatlıcı tarzı işyerleri cumartesi ve pazar günü 10-20 saatleri arasında paket servis şeklinde faaliyetlerine devam edebilecek. Salgının bulaşmasında önemli bir kaynak olduğu tespit edilen aile ve akraba ziyaretleri gibi ev içi etkinliklerin sınırlandırılmasına yönelik bilgilendirme faaliyetlerine ülke genelinde ağırlık verilecek. Bu doğrultuda valiler tarafından ilin hangi risk grubunda bulunduğuna bağlı olarak belirtilen usul ve esaslar çerçevesinde Hıfzıssıhha Kurul kararlarının alınması ve 30.03.2021 tarihinden itibaren uygulamaya geçirmesi sağlanacak. Hıfzıssıhha Kurullarınca alınan kararlara uymayanlara 1593 sayılı Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun ilgili maddeleri gereğince idari işlem tesis edilecek. Konusu suç teşkil eden davranışlara ilişkin Türk Ceza Kanunu'nun 195. maddesi kapsamında gerekli adli işlem başlatılacak. Düzce Valisi Cevdet Atay koronavirüs risk haritasında kırmızı renkle çok yüksek riskler iller arasında yer alan Düzce'de artan vaka artışları ile ilgili bugün bir değerlendirmede bulundu. Vali Atay illerin renklerini ilde yaşayan vatandaşların belirlediğini ifade ederek vatandaşların pandemi kurallarına uymaları gerektiğini söyledi.
Dün Bakanlar Kurulu'nun yaptığı toplantı sonrası 58 ilin kırmızı renk olduğu ve çok yüksek iller arasına girdiği açıklanmıştı. Yüksek riskli iller arasında yer alan Düzce'de son açıklanan vaka artışları ile birlikte kırmızı renkle çok yüksek iller arasında yer aldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarının ardından kırmızı renkli iller arasında yer alan Düzce'de Vali Cevdet Atay son durumu değerlendirdi.
İllerin renklerini belirleyen illerde yaşayan vatandaşlar. Dolayısıyla kurallara ne kadar fazla uyulursa, ne kadar dikkat edilirse bizim de bu anlamda işimiz o kadar kolay olur. Tekrardan Düzce'deki tüm vatandaşlarımızdan özellikle istirham ediyorum. Kurallara uyalım. Mutlaka maske, temizlik şartlarına, mesafe şartına dikkat ederek kurallarımıza uymaya devam edelim. Maalesef işte geldiğimiz nokta hafta sonları bizim de cumartesi günü artık iş yerleri ve tüm kapalı olacak. Vatandaşlarımız cumartesi günleri evlerinde kalacaklar. Yapacak bir şey yok. Bir tek yapacak bir şey vatandaşlarımızın bu kurallara ellerinden geldiği kadar uymaları. Bizim de görevimiz bunları hatırlatmak. Tüm arkadaşlarımız, tüm kamu kurumundaki arkadaşlarımız sürekli sahadalar. Bizler de sahadayız. Sürekli uyarıyoruz. Lütfen vatandaşlarımız kurallara uysunlar.
Ve geçtiğimiz hafta AK Parti'nin Büyük Kongresi'ne katılan eski Bolu Belediye Başkanı Alaaddin Yılmaz'ın ikinci doz koronavirüs aşısını yaptırmasına rağmen test sonucu yine pozitif çıktı. Halsizlik ve grip belirtileriyle hastaneye müracaat eden eski Bolu Belediye Başkanı Alaaddin Yılmaz'ın şüphe üzerine yapılan testi pozitif çıktı. Genel durumu gayet iyi olan Yılmaz evinde tedavi görüyor. Bilim insanları Covid-19 aşıları salgına karşı %95'in üzerinde koruma sağladığını ancak bazı kişiler iki doz aşı vurulsa dahi koronavirüsün mutasyon geçirmiş farklı varyantlarına yakalanarak yeniden enfekte olabildiğini söylüyor. Uzmanlar aşı yaptıran her 20 kişiden birinin vücudunda hiç aşı olmamış gibi antikor oluşmadığını ancak bu kişilerin çoğunun artık Covid-19'a yakalanmam diyerek normal hayatlarına devam ettiğini söylüyor. Bu durumda salgın gizliden gizliye yayılmaya devam ediyor. Sevgili izleyenler, Düzce Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Yavuz Yılmaz, D100 Karayolu ve şehir içerisinde bulunan ve kısa adı EDS olan elektronik denetleme sistemine ilişkin sıkıntıları dile getirdi. Sürücülerden gelen şikayetlerin yoğunlaştığını belirten Yılmaz, EDS'lere yönelik düzenleme çalışmaları yapılıyor dedi.
EDS'lere ilişkin Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü'ye sunum yaptıklarını ifade eden Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Yavuz Yılmaz konuyla ilgili şunları söyledi.
Birkaç alternatif olarak kendilerine de alternatifleri sundum. Arkadaşlarla toplandık. Oda başkanları, kooperatif başkanının ne olması gerekir? Örnek A şıkkı tamamıyla kaldırılması. B şıkkı eğer kaldırılmıyorsa bazı şehir içerisindeki çok sıkıntılı olan yerleri şehir dışarısına almak veyahut D100'ün üstüne çıkarmak. Üçüncü alternatif ise D100'ün üstüne çıkardığımız zaman kalıcı konutlardaki çıkarttığımız gibi bütün yaya yollarının tedbirlerini alıp 82'ye çıkartmak. Yani bugün Ankara girişinde biliyorsunuz 82, %10'da opsiyon olunca 90'la ceza yemezler diye düşünüyoruz. Bütün alternatifleri biz sunduk. Gerekli yetkililerle görüştük. Hiçbir şey yapamazsak lambalardaki numaratör, sayaç, yani vatandaş sürücü yaklaştığında eğer 70'ten düşmeli, 50'den düşmeli onu ayarlarlar. 3'e düştü, 2'ye düştüyse frene basıp duracak. Yeni sistemle hemen yeşilden direkt sarı yanıp kırmızıya geçmesi orada bir aldatıcılık oluyor. Bütün arkadaşların da isteği bu doğrultuda çalışmalar devam ediyor. İnşallah bir an önce sonuçlanır.
PTT kanalı ile cezaların ard arda geldiğine dikkat çeken Başkan Yılmaz, cezalar birikmeden gönderilse şoförler de tedbirlerini alabilirler dedi.
Yani ilk etapta gelmiş olsaydı insanlar tedbir alırlardı. 10 ceza, 15 ceza size gelse ne yaparsınız? Birden ödeyebilir misiniz? Bundan ilgili de gerek vali beye, gerek bakan beye, gerek parti başkanlarına da bilgi verdim. Yani bunun düzelmesi lazım. Aynı zamanda ticaret odasına da bilgi verdim. Tabii ki ceza yiyen mağdur belli. Zaten insanların sıkıntısı var. Bu pandemide zor şartlar altında para kazanmaya çalışıyorlar. Bir de 10 ceza, 5 ceza, 15 ceza, bunlar yüksek rakamlar.
Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Düzce Şubesi 7. olan Genel Kurul toplantısı Genel Başkan Abdurrahman Kağan'ın da katılımıyla yapıldı. Tek listeyle gidilen seçimlerde mevcut başkan Vefa Pehlivan yeniden başkanlığa getirildi.
Sayın Genel Başkanım,
Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Düzce Şubesi 7. olan Genel Kurul toplantısı Genel Başkan Abdurrahman Kağan'ın da katılımıyla yapıldı. Toplantıya AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, AK Parti Milletvekili Fahri Çakır, MHP Düzce Milletvekili Ümit Yılmaz, Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü, Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nigar Demircan Çakar, ilçe belediye başkanları, kurum müdürleri ve iş insanları katıldı.
Kongrede konuşan Müstakil Sanayici İş Adamları Derneği Genel Başkanı Abdurrahman Kaan, Düzce'nin 2020 yılında Türkiye'nin en çok ihracat yapan illeri arasında 31. sırada yer aldığının altını çizdi. Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Düzce Şube Başkanı Vefa Pehlivan toplantıda yaptığı konuşmada 10. yılı geride bıraktık. Dünya olarak hareketli bir yıl geçirdik. Pandemi dolayısıyla ülkeler birbirinden tıbbi ve gıda malzemesi saklar hale geldi. Bu demek oluyor ki küreselleşme sebebiyle ülkeler kendi kaynaklarını değerlendirme konusunda eksik kaldı dedi.
MÜSİAD bugün 11 bini aşan üyesi, 60 bine yakın işletmeyi temsil eden, 1 milyon 800 bin kişiye istihdam sağlayan, yurt içinde 84-89 irtibat noktası bulunan, yurt dışında da 94 farklı ülkede 225 noktada hizmet veren büyük bir ailedir.
Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Düzce Şubesi 7. olan genel kurul toplantısında son olarak tek listeyle gidilen seçimlerde mevcut başkan Vefa Pehlivan yeniden başkanlığa seçildi. Ve her hafta çarşamba akşamları ekranlara gelen ve gazeteciler Nevzat Cingirtili Erol Tayhan'ın hazırlayıp sunduğu Düzce Kulis programının yarın akşamki konu Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü olacak. Her hafta canlı olarak yayınlanan Kulis'te belediye başkanlarının 2 yıllık icraatları değerlendiriliyor. Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü de programda 700 günlük hizmet süresi içerisinde yaptıklarını ve önümüzdeki dönemlere ilişkin proje ve yatırımları kamuoyu ile paylaşacak. Sokak röportajlarının da yayınlanacağı programda belediyenin özellikle katı atık tesisleri, Millet Bahçesi, Kervan Kavşağı, İstanbul Caddesi, Cedidiye Meydanı, 18 Temmuz Şehir Stadı'nı da içine alan kentsel dönüşüm alanına yapılacak Millet Bahçesi 2 projesi gibi kamuoyunda geniş yankı bulan projelerin detayları ele alınacak. Oxijen TV ekranları, site ve sosyal medya hesaplarından canlı yayınlanan programda yeni yatırım ve projelerin görselleri de ekranlara gelecek. Cingirt ve Tayhan'ın hazırlayıp sunduğu Düzce Kulis programı yarın akşam saat 20'de yayınlanacak. Sevgili izleyenler, Cuma gecesi bir inşaat şirketinde meydana gelen silahlı saldırı sonrası bir kişi hayatını kaybetmiş, 3 kişi de yaralanmıştı. Olayla ilgili gözaltına alınan 11 şüpheliden 4'ü bugün tutuklanarak cezaevine gönderildi.
112 merkez merkeze vakamız plan ve saniye söylenir.
Olay 26 Mart Cuma günü Düzce'nin Şerefiye Mahallesi'nde bulunan bir inşaat şirketinde meydana geldi. Taraflar arasında alacak verecek meselesi sebebiyle çıktığı iddia edilen kavgada 4 kişi silahla, 1 kişi ise bıçakla yaralandı. Yaralılardan İzzet Dev ağır yaralı olarak kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Olayla ilgili geniş çaplı çalışma yürüten Düzce İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri 13 şüpheliyi gözaltına aldı. Polis merkezindeki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden CK, AT, MK ve KÇ tutuklanarak Çilimli cezaevine gönderildi. 6 şahıs ise adli kontrol olmak üzere toplam 9 kişi serbest bırakıldı. Öncelik hayatın, öncelik yayanın sloganıyla başlatılan kampanya uyarınca yaya önceliği kırmızı çizgimizdir etkinliği tüm Türkiye ile eş zamanlı olarak Düzce'de de gerçekleştirildi. Vali Cevdet Atay yaya önceliğine dikkat çekmek için bu etkinliğin düzenlendiğini vurguladı. İçişleri Bakanlığı'nca Öncelik Hayatın, Öncelik Yayanın sloganıyla 2021 yılı süresince faaliyetler düzenlenmesi ve destekleyici kampanyaların etkisini artırmak, yaya ve okul geçitlerinde sürücülerin yer, zemin işaretlemeleri ile bir kez daha uyarılarak dikkatlerini daha üst düzeye çıkarmak amaçlandı. Türkiye genelinde olduğu gibi Düzce'de de düzenlenen etkinlikle yaya geçitleri kırmızıya boyanırken etkinliğe katılan Vali Cevdet Atay, amacın yaya önceliğindeki farkındalığı arttırmak olduğunu belirtti.
Türkiye genelinde saat 12 ile 3 arasında yaya önceliğine dikkat çekmek için Sayın Bakanımızın talimatıyla etkinlikler düzenleniyor. Bizim ilimizde de başta ben olmak üzere kaymakamlarımız ilçelerinde, emniyet müdürümüz ve ilçe emniyet müdürleri, jandarma komutanlığımız, ekiplerimiz, jandarma komutanımız ve ilçe jandarma komutanları bu yaya önceliğine dikkat çekmek için bu etkinliklere katılıyor. Biz de çocuklarla beraber burada arkadaşlarımızla bu etkinliğe katıldık. Burada amacımız yaya önceliğindeki farkındalığı anlatmak, o bilinci oluşturmak ve yaya önceliğinin kırmızı çizgimiz olduğunu hatırlatmak, değil mi?
Evet.
Neymiş?
Evet.
Yaya önceliği kırmızı çizgimizdir.
Kırmızı çizgidir.
Burada çocuklarımız bunun farkında. Değil mi? Hepiniz farkındasınız.
Evet.
Ve Düzcespor olan kongresi bugün Düzce Belediyesi Kültür Merkezi'nde yapıldı. Pandemi kurallarına uygun bir şekilde gerçekleşen kongre sonucu Gökhan Kapoğlu yeniden Düzcespor Başkanlığı'na seçildi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan kongrede faaliyet raporu, kulübün gelir gider tablosu okundu ve oy birliğiyle kabul edildi. Kongrede bir konuşma yapan Başkan Gökhan Kapoğlu, yaklaşık 2 sezon öncesinde yönetimini devraldığımız ve düşme potasından şampiyonluk adaylığına çıkardığımız Düzcespor'u hep birlikte bu şehrin takımı haline getirdik dedi.
1,5 yıl gibi kısa sürede yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla birlikte takım için elimizden gelenin üstünde bir gayret sarf ettik. Başlattığımız iki kampanyada gördük ki Düzceliler aslında Düzcespor'a sahip çıkıyor ve destek oluyor. Bu şehrin kalbi takımıyla birlikte atıyor. Birliktelikten de başarı geliyor. Beklentimiz bu başarıdan şehrin tüm kesimlerinin kendilerine bir pay çıkartabilmesidir. Düzcespor ve Düzce bunu fazlasıyla hak ediyor. Biz takımımıza, Düzce'mize inanıyoruz. Siz de inanın ve desteklerinizi Düzcespor'dan esirgemeyin. Sezon sonunda takımımızı şampiyon yaparak hep birlikte bir üst lige çıkaralım. Düzcespor'a emeğe geçen herkese ve taraftarımızı selamlıyorum. Sevgilerimle, saygılarımla.
Gökhan Kapoğlu Başkanlığında Yönetim Kurulu'nda Zekeriya Korkmaz, Celal Kasapoğlu, İslam Keleş, Erkan Seçkin, Erdoğan Bal, Saffet Seven, Burçin Sarıcan, Taner Çakır, Özkan Turan, Mehmet Barış Özalkan, Eren Akgül, Selahattin Kudu, Ekrem Kap, Cemil Tüysüz, Erol Kılıç, Muhterem Baltacı, Murat Sarıoğlu, Ali Karaca, Ertan Uçar, Murat Aydın, Aydın Coşkun, Yavuz Keleş, Osman Köse yer aldı. Ali Tokgöz, Murat Baki Yılmaz, Ozan Yahşi ise denetleme kurulunda yer alan isimler oldu. Evet, ana haber bültenimizi bizler burada noktalıyoruz. Ancak sizler daha fazla haber ve son dakika gelişmelerine her zaman olduğu gibi oxijen.tv ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yarın akşam saatler 19'u gösterdiğinde yeniden birlikte olmak dileğiyle efendim. Şimdilik hoşçakalın.